Ya, bu film de abur cubur olmadan gitmiyor ya. Ben en iyisi abur cubur yiyerek izleyeyim. Abur cuburlar almaya gidiyorum. Bu abur cuburlar nerede? Mutfaktaydı galiba. Gideyim de mutfaktan şu abur cuburları alayım bari. Neredeymiş bu abur cuburlar? İşte buradaymış. Bu abur cuburları alayım bari. Hmm, bunları yerken film izlemek çok daha güzel olur. <laughs> Gidiyorum. Abur cuburlarla birlikte gidiyorum. Bunları şimdi nasıl yerim ben var ya. Film izlerken de çok keyifli olur. Çok zevkli olur. <laughs> Şöyle dizeyim bari bu abur cuburlarımı. Şöyle şunları da koyayım. Ters koyayım da bari. Güzel güzel. Şöyle yatırayım şunları da. Oo çok güzel. Şimdi bu abur cuburları yemeye başlayayım. Hmm. Bir dakika bir dakika. Ben şimdi bu tatlıları yersem su içmem gerekir. Çok susarım. Gideyim de bir su alayım bari. Susadım bile. Suyumu alayım. Hemen suyumu alayım ben de. Benim suyum neredeymiş? Şuradaymış benim suyum. Benim elmamı birisi mi ısırdı? Hmm, bu benim elmamdı. Birisi yemiş. Neyse, buna sonra bakarız. Şimdi suyumu alıp odama gideyim de abur cuburlardan sonra bunu içerim.
Çocuklar ne yapıyorsunuz? Çocuklar bir şey söyleyeceğim ya. Ay bugün çok oyun oynadık, çok yorulduk. Benim canım çok abur cubur çekti. Yiyelim mi?
Evet, evet ama sen.
Olur mu? Hadi gel yiyelim abur cubur. Benim canım çok abur cubur çekti. Nerede bu abur cuburlar?
Anne bu ya. Ya.
Yalçınalp nerede bu abur cuburlar?
Anne şimdi biz onun yüzüne yüz çıkalım.
Ya nerede Yalçınalp? Abur cuburlar buradaydı. Ben şimdi koymuştum buraya ama yok. Hadi gel bir bakalım.
Anne.
Acaba odanda mı unuttuk? Ne yaptık? Gel gel odana bakalım gel. Allah Allah. Yok ki bu abur cuburlar burada. Nerede? Çocuklar hadi salonu arayalım.
Anne.
Salonda mı unuttuk acaba?
Anne.
Hadi gel gel Yalçınalp gel.
Anne.
Hadi koş koş koş. Acaba Legoların içine falan mı girdi abur cuburlar? Ay burayı da hep dağıtmışsınız çocuklar ya. Baksanıza. Durun şunun içine bir arayalım bakalım. Burada mı abur cuburlar? Aa burada da yok. Hii, nerede bu abur cuburlar Yalçınalp? Bir fikrin var mı?
Yok.
Aa Gökçe nerede abur cuburlar kızım?
Tamam dur.
Hii! Aa, ay bu da ne?
Canım abur cuburlar, bayılıyorum bu abur cuburlara.
Ay burada abur cuburları alan bir Hello Neighbor var. Eyvah, Hello Neighbor'a bakın.
Bunları yemem lazım.
Hii, Ozma krem çikolatasını almış Yalçın Alp'in ve Gökçe'nin.
Önce bunu mu yesem?
Domates şekerini de almış.
Yoksa...
Eyvah, çocuklara hemen haber vermem lazım.
Yoksa bu domates çilekli şekeri mi yesem?
Hii, eyvah, çocuklara hemen haber vermem lazım.
Önce hangisini yesem? Bayılıyorum bunlara.
Ne yapacağım şimdi, şu yaramaz Hello Neighbor'a bak ya.
Bayılıyorum bunlara.
Sen şimdi görürsün Hello Neighbor.
Hmm, bunlar benim.
Bekle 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 bekle.
Benim.
Yalçın Alp, Gökçe biliyor musunuz? Hello Neighbor var ya, ben onu odada gördüm. Babanızın odasında gördüm ya. Babanızın bilgisayarını işgal etmiş. Evet, gitmiş bilgisayarın başına oturmuş. Sizin abur cuburlarınızı da almış. Açmaya çalışıyordu, yemeye çalışıyordu. Biz şimdi ona bir kışkırtma yapalım. Ben şimdi Hello Neighbor'ı kandıracağım.
Anne bunu anne bunu bunu sıkarım.
Tamam mı? Evet evet, çok mantıklı Yalçın Alp. Ama ben şimdi gideceğim, Hello Neighbor'ı kandıracağım. Sana bir sürü abur cubur vereceğiz diyeceğim, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Ben de kendim.
O buraya gelince de minderi önüne atacağız. Anlaşıldı mı Yalçın Alp?
Anlaşıldı.
Tamam, hadi bakalım.
En sevdiklerim. Ya ben bunların hangisini yemeye başlasam? Bunu mu yesem? Bunları mı yesem?
Hello Neighbor, ne yapıyorsun bakayım sen burada? Hello Neighbor, sen neden bunları aldın? Bunlar Yalçın Alp ve Gökçe'nin çikolatasıydı. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Sen çok yaramaz bir Hello Neighbor'sın. Tamam tamam, sana çok üzüldüm ya. Sen çok iyi birisin Hello Neighbor. Ben sana bir sürü abur cubur vereceğim, anlaşıldı mı? Hadi gel bakalım, beni takip et. Sana bir sürü abur cubur vereceğim. Gel gel gel. Hem bunlardan daha güzel, sen onları daha çok seversin. Hadi gel bakalım, gel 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 gel. Koş koş koş. Hadi gel beni takip et Hello Neighbor. Gel Hello Neighbor, gel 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 gel. Bak şimdi sana çok güzel abur cuburlar vereceğiz, tamam mı?
Abur cubur.
Sana çok güzel abur cuburlar vereceğiz. Hadi gel bakalım, gel gel gel. Hadi gel bakalım. Aa, Hello Neighbor bayıldı.
Yaşasın.
Yalçın Alp, Hello Neighbor bayıldı, baksana oğlum ya. Hadi koş koş koş. Yalçın Alp koş, abur cuburlarını kurtar, abur cuburlarını. Çabuk, babanın odasına götürmüş. Orada yemeye çalışıyordu. Koş abur cuburları alalım. Gökçe sen de git. Çabuk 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 çabuk. Çabuk çocuklar çabuk. Hello Neighbor ayırma, ayılmadan hemen abur cuburları almanız lazım. Bunları da al Gökçe, sen de bunları al anneciğim. Çabuk in in in. İn oradan in. Gökçe hadi bunları saklayacağız. Çabuk in oradan, in in in. İn. Çabuk çabuk çabuk. Gökçe hadi, Hello Neighbor ayılmadan bunları kaçırmamız gerekiyor. Koş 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 koş. Gökçe koş, sakla onları. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk. Gökçe koş koş koş. Yalçın Alp bekle bekle. Yalçın Alp ne yapıyorsun? Ay Yalçın Alp ayılmadan sıkmamız lazım. Dur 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 dur. Şöyle sıkalım. Seni gidi yaramaz Hello Neighbor.
Ben, ben yapıyorum.
Şimdi sen görürsün.
Anne ben yapıyorum.
Çabuk sık sık. Şuraya sık şuraya. Çabuk yüzüne sık. Çabuk oğlum. Sık sık sık. <laughs> Yalçın Alp çok sıktın. Dur Yalçın Alp çok sıktın. Her yerim tıraş köpüğü oldu. Seni gidi yaramaz. Sen çocukların şeyini.
Anne kuzularını çıkaralım.
Sen abur cuburlarını nasıl alırsın çocukların ya? Seni gidi yaramaz. Tamam sıktık, tamam yeter yeter. <gasps> Yalçınalp gördün mü yaramaz Hello Neighbor'ı ya? Ay her yeri tıraş köpüğü oldu, şuna bakın. Ay Yalçınalp bu ayılır mı acaba? Gıdıklasak mı? Hadi gıdıklayalım da ayılsın. Gıdı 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 gıdı. Gıdı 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 gıdı. Hadi ayılsın bakalım. Gıdı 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 gıdı. Ha. Seni gidi yaramaz Hello Neighbor seni. <laughs> Aa, baksana.
Kalkamıyorum.
<laughs>
Ne oldu bana?
Yalçınalp bir şey söyleyeceğim ya. Ay ayıldı bu yine, baksana. Şu, aa bu ne ya, bu maske mi yoksa?
Abur cuburlarım da yok.
Sen seni gidi seni, sen kimsin bakayım?
Hem abur cuburlarım yok. Benim bu halim ne?
Yoksa bu <laughs>
Benim bu halim ne? Bana ne yaptınız? Bana ne yaptınız yaramaz çocuklar?
Hello Neighbor sen çabuk buradan git, yoksa başına daha kötü şeyler gelecek.
Kaçıyorum.
Çabuk git buradan, çabuk çabuk çabuk. Yalçınalp, Gökçe gördünüz mü Hello Neighbor nasıl kaçtı ya? Hiç arkasına bile bakmadan.
Evet anne ama Dugu da derdi.
Ama nasıl tıraş köpüğü sıktın Yalçınalp?
Ama anne Dugu da derdi.
Evet, Duru da geldi. Merhaba Duru. Evet Yalçınalp bir şey söyleyeceğim. Hello Neighbor'ı nasıl kaçırdın oğlum ya? Vallahi ben bile korktum ha. Gökçe sen ne yapıyorsun? Aa, Gökçe çikolata yemeye çalışıyor. Kızım açmamışsın ki, bunu açman gerekiyor. Açmadan yenmez ki. Oh be, Hello Neighbor'dan da kaçırdık çok şükür ya.
Anne ben bundan yiyeceğim.
Ver ver ver. Hadi domates çikolatan, domates şekerini de açalım ama bu nasıl açılıyor? Ben bilemedim bunu.
Ben de Paketini çek.
Açamadım. İstersen Duru açsın.
Ya.
Duru'ya ver de Duru açsın. Onu açmak biraz zor.
Ben onu zor açıyorum.
Kızım ikisini birden niye yiyorsun? Bir tanesini yiyeceksin anneciğim. Gökçe güzel mi? Oh be, krem çikolatamızı da kurtardık. Hello Neighbor bir daha bizim evimize gelemez değil mi Yalçınalp?
Ya.
Evet. Çocuklar nasıl domates şeker? Oh be, Hello Neighbor'ı da gönderdik. Şimdi artık domates şeker keyfimizi çıkarabiliriz. Oo, Gökçe de yiyor. Aferin sana Gökçe. Gökçe düşürdün ya domates şekeri kızım ya. Neden böyle yaptın? Ver bakayım onu bana.
Artık domates değil dondurma oldu.
Ver bakayım onu bana. Onu buraya takmamız lazım Gökçe. Hii, Gökçe şekeri düşürdü.
Domates değil dondurma.
İnanamıyorum ya. Yere düştü bu. Ay al bakalım.